Uzun bir aradan sonra yine e, videoyla karşınızdayım. Başlıkta da okuduğunuz gibi bisiklet basma videosu. Bazı arkadaşlarda alyan yok. Biz bu bisikleti sadece penseyle basacağız. Ba- Şimdi öncelikle bir dakika penseyi yere koyalım. Şunu en sona kadar alıyoruz. Şu yayı en sona kadar getirmemiz lazım. Şöyle orijinalinkinden çok az havada oluyor. Şimdi pensemizi alıyoruz. Arkadaşım gel şuraya. Şuraya gel. Sen bu tarafa gel. Şu koltuğu kaldır havaya. Evet, koltuğu kaldırıyor. Şuradan tutuyoruz. Bunu çeviriyoruz böyle aşağıya doğru. Çekiyor değil mi bak? Gel şuradan çek. Ayrıntı alarak. Bak şu demiri çevireceğiz. Şöyle. Bu geri takılmıyor mu diye korkmayın. Geri takılıyor. Hiçbir sıkıntı yok. Geçen de bastık taktık. Şöyle. Baya geldi demir. Baya çekiyoruz aşağıya. Dip basma. Uzun bir aradır video atamıyoruz. Neden atamıyoruz? Ramazandayız. Oruçluyuz yani. Söylemek de istemiyoruz ama oruçluyuz. Video atmadığımız halde şimdi bu taraftan da çekeyim. Video atmadığımız halde de aboneler düşmemiş. Bunun için teşekkürler. Video gelecek ama Ramazan'dan sonra. Ramazan'da böyle bisiklet binme değil de bisikletle ilgili şeyler gelecek. Evet gençler çıktı şu an. Arkadaşım bırak. Evet. Böyle oldu. Şunun kapağını çıkartıp yere koyuyoruz. Pensemizi de alalım artık. Şu yayı bazı arkadaşlar şöyle bırakıyor da benimki öyle durmuyor. Veya ben şey yapacağım. Şu yayı da çıkartacağım. Şunu şuraya sabitleyebilirsiniz. Bir dakika. Tam olmadı. Dip istiyorsunuz. La frenden olmuyormuş. Koltuğu kaldıralım bir. Ha, niye gitmiyor? Evet şimdi oldu. Evet şöyle oluyor. Gördüğünüz gibi koltuk sürttü biraz. Çok az daha kaldırmamız lazım. Evet. Şöyle. Ama bisikleti böyle yaptınız ya, kasisten falan daha yavaş geçin. Hopladığınızda burası düşebilir. Şöyle oldu. Test edelim istiyorsanız. Benimki kayabilir ama burası oval geçiyor. Sizinki kaymaya da bilir.
Oldu herhalde. Evet, kayıyor benimki. Böyle de olabilir sizinki. Şimdi ne yapacağız? Bunu tekrar alıyoruz şuraya. Böyle aynı şekilde takacağız. Bir dakika. Böyle. Bunu taktıkça bisiklet düşecek şu an. Aşağıya doğru kayacak. Yaysız kullanacağız bisikleti. İstediğimiz zaman da takacağız. Sonuna kadar sıkıştıralım. Kaldıralım bakalım. Çıkmıyor. Şunu da açıyoruz. Tabii ki de indiriyoruz dibine kadar. Şöyle. Oldu şimdi.
Biraz
Bir şey olmaz ona. Şimdi deneyelim. Tamam, oldu. Diğer videoda görüşmek üzere. Şöyle pedalı da ayarlayalım. Çok fazla basık olmadı ama siz şunu takmayıp şuraya sabitleyebilirsiniz. Benimki olmuyor öyle. Şuraya oval yapmışlar. Bu genelde bisikletlerde olur şuraya sabitleme. Siz öyle de yapabilirsiniz. Diğer videoda görüşmek üzere. Takipte kalın.